Benim üniversite öğrencilerimiz de var burada. Aynen, farklı farklı illerden, Bursa'dan, Nevşehir'den, Hatay'dan. Başkanım, Sayın Valim, hafta falan görmüyorsunuz değil mi? on beş Ekim Dünya Beyaz Baston Güvenlik Günü dolayısıyla Güvenlik Günü beyaz bastonun anlamı e, özgürce, bağımsızca e, yürümeye, işte ben dağları, yolları aşarak geldim sloganıyla biz bunu yıllardır kullanıyoruz. on beş Ekim Beyaz Baston tarihçesi bin dokuz yüz yirmi bir yıllarında İngiltere'de bir fotoğrafçı e, gözlerini kaybettiği, ka-, gözlerini yitirdikten sonra e, sokaklarda dolaşırken bir tane değnekle, normal bir değnekle e, akşam karanlığında motorlu taşıtlar göremediği için çapar, e, çarpar korkusuyla e, bastonunu beyaza boyamış. Be-, beyaza boyadıktan sonra e, bin dokuz yüz otuz bir yılında bu e, yaygınlaşmış. bin dokuz yüz altmışlı yıllarda da Fransız Federasyon tarafından ve İngiltere Federasyon tarafından e, on beş Ekim Dünya Beyaz Baston Güvenlik Günü dolayısıyla her yıl e, Türkiye'mizde ve tüm ülkelerde farkındalık oluşturmak adına kutlanmaya başlamış. on beş Ekim Dünya Beyaz Baston Günü'nü tüm görme engelli kardeşlerimin gününü kutluyorum. Ayrıca beyaz baston bizim hayatımız, kaderimiz. Biz onunla doğduk, onunla büyüyoruz. Yeter ki vatandaşlarımız duyarlı olsun. Kaldırımlar, yollar, kamu kurumları bizim için uygun olduğu sürece biz beyaz bastonumuzla her yeri gezeriz. Beyaz bastonumuz bize Çukurları, kaldırımları, ağaçları, tabelaları bilgi vermiyor. Onun ağzı dili yok. Biz sadece onu elimizle yönlendiriyoruz. Elimizle tuttuğumuz zaman sağ sol diye yapıyoruz. Ayrıca kaldırımları onunla, engelleri onunla e, biliyoruz. Bundan dolayı da ben burada Sayın Valimize, Sayın Belediye Başkanımıza, il başkanlarımıza, değerli protokolümüze katıldıkları için bizi beş dakikada olsa farkındalık oluşturmak adına anladıkları için ben bütün şubem adına teşekkür ederim.
Hakan kardeşimizin de ifade ettiği üzere Beyaz Baston Günü'nde biz de bir nebze de olsa beş dakikalık bir yürüyüşle onların ne çektiğini, onların ızdıraplarının ne olduğunu farkına vardık. Tabii burada en büyük görev insanlarımıza düşüyor. Bu kardeşlerimizin bu engellerini görerek bile bile yollarının üzerine eşya koymaları, araç koymaları bir zulümdür diye tarif ediyorum. Tabii engel hemen hemen e, her engelli kardeşimizin farklı duyguları var. İşitme engellilere baktığınız zaman farklı bir zorluk içerisinde, görme engelliler farklı bir engel şey içerisinde, zorluk içerisinde. E, konuşma engellilerimiz onlar da kendilerince farklı bir e, zorluk içerisinde. Ama Cenab-ı Hak e, yar ve yardımcılar olsun diyorum. E, bize düşen de vatandaş olarak bu kardeşlerimize yardımcı olmak.
Başkanımızın daveti üzerine bir farkındalık oluşturmak, bizler de anlayabilmek adına gerçekleştirdiğimiz yürüyüşe katılmış olmaktan dolayı çok mutluyum. Gerçekten e, bugün dünden farklı olacak. Çünkü bu beş dakikalık yaptığımız yürüyüşte yönetici olarak, yöneticiler olarak, şehrin yöneticileri olarak belediye başkanımız, bizler, kaymakamlarımız, ilçelerdeki belediye başkanlarımızın üzerinde ne kadar büyük sorumluluk olduğunu bir kez daha görme ve anlama fırsatı bulduk. Şu andan itibaren hepimiz bu olaya çok daha farklı yaklaşacağımızın sözünü burada arkadaşlarımıza veriyorum. Başkanımızın dediği gibi özellikle kaldırımlara park edilen araçlar, kaldırımlardaki esnaflarımızın yolu genişletmesi zaten e, bir şekilde beyaz baston vasıtasıyla yürüyerek başkanımız o kadar güzel söyledi ki, dedi ki ağzı dili yok dedi bizim bastonlarımızın.
mücadele eden arkadaşlarımızın hayatını biraz daha zorlaştırıyoruz. Bundan dolayı biz hem belediyemiz başkanımızla hem emniyetimiz hem jandarmamızla bütün alanda denetimlerimizi arttıracağız. Zabıtalarımızla denetimlerimizi arttıracağız. Onların hayatını kolaylaştırmak için kamu kurumlarına şu andan itibaren gerekli tekrardan denetimleri yapacağız. Tüm ilçelerde, sadece Afyon merkezde değil, Afyonkarahisar'ın tüm ilçelerinde ve köylerinde bu saatten itibaren daha fazla hayatı kolaylaştırmak, arkadaşlarımızı düşünmek adına ne gerekiyorsa yapılması gerektiğini ben bir kez daha il valisi olarak anladım. Bugüne kadar eksik kaldığımız konulardan dolayı kendilerinden özür diliyorum.
Estağfurullah.
İnşallah ee, az önce de söylediğim gibi belediye başkanımızla el ele verecek, hayatlarını kolaylaştırmak için elimizden ne geliyorsa kendileriyle de istişare içerisinde olarak inşallah e, yeni bir dönem açacağız. Hem yolların kendileri için uygun hale getirmesi, kamu kurumlarındaki e, engellerimiz için e, bir takım zorluklar giderilmesi noktasında. Zaten hükümetimiz bu noktada ciddi genelgeler ve emirler ve bu manada birçok kamu kurumumuza bütçeler gönderdi. Biz onların en hızlı şekilde olması, en hızlı şekilde yapılması için bugünden itibaren çalışmaya başlıyoruz. Dediğim gibi bugün dünden farklı olacak arkadaşlarımız için diye ümit ediyorum.
Sağ olun.
Evet.